Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, Fatiha suresinin tefsir kısmına geldik. Et-tefsir. Buradan inşallah başlıyoruz. Allemenel bari Celle ve ala, celil ve yüce olan Allah, bari olan Allah bize öğretti. Keyfe yenbeği en nahmedehu teala ve nukaddisehu. Kendisini, yani onu nasıl hamd edeceğimizi, nasıl hamd etmemiz gerektiğini ne yaptı? Onu nasıl takdis edeceğimizi bize öğretti. Ve nüsni ve nüsniye, yine bu vavla bak en ne yapıyor? Kendisinden sonra gelen fiili fiili muzariyi nasb ediyor. En, len, key, izen, bunlar kendisinden sonra gelen fiili muzari nasb ederler. En nahmedehu dedik. Nahmede burada e, nahmedu olması gerekirken bu enden dolayı burayı de nahmedehu yaptık. Yine burayı ve nukaddisü olması gerekirken vavla atıf yoluyla buraya bağlıyoruz. Ve nukaddisehu ve nukaddisehu burayı da yine fetha yaptık. Ve nüsniye ve nüsniye burayı da yine buraya atıf yoluyla ve nüsniye fetha yaptık. Nasıl öveceğimizi, nasıl onu takdis edeceğimizi, nasıl ona hamd edeceğimizi, nasıl bunu, e, Cenab-ı Hakk'ı hamd etmemiz gerektiğini bizlere ne yapıyor? Cenab-ı Hak öğretiyor. Aleyhi bima huve ehluhu, yani ona nasıl bir hamdin nasıl e, yapılacağını, hamdin nasıl bir hamdin ona layık olacağını bize öğretiyor Cenab-ı Hak. Fegale elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi, Rabbi olan Allah'a mahsustur diyerek. Yani bunu böyle yaptığımız zaman işte Rabbimizin bize öğrettiği hamdı yerine getirmiş oluyoruz. Ey kulu deyin ya ibadi, ey kullarım, İze erattum şükri, bana şükredeceğiniz zaman ey kullarım, ve senai elhamdülillah, beni öveceğiniz zaman elhamdülillah deyin. Allah'a hamdolsun deyin. Üşkuruni, beni şükret, bana şükredin. Ala ihsani ve cemili ileykum, benim size verdiğim güzellikler ve iyilikler, iyiliklerden dolayı ne yapın? Bana şükredin.
Fe enallahu, ben Allah'ım, zül azameti vel mecdi, ben yüce, yücelik sahibi, vel mecdi, şeref sahibi ve sü'dudi, yine lider vasfına sahip, hakimiyet sahibi bir Allah'ım. Müteferri, el müteferridu bil halqi vel icadi, yaratma hususunda, icatla yaratma aynı halk. Bu konularda ben tekim diyor. Rabbül insi vel cinni vel melaiketi. İnsanların, cinlerin ve meleklerin Rabbidir. Ve Rabbüs semavati vel aradin, göklerin ve yerin de Rabbidir. Fessenâ'u ve şükru lillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ne? Övgü ve şükür. Allah'a övgümüz ve şükrümüz alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Düne mâ yu'bedu min dunihi. Düne mâ yu'bedu min dunihi. Ondan başkasına ibadet edilmez. Ondan başkasına şükredilmez. Ondan başkasına ne yapamayız? Övgüde bulunamayız. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir. Eyllezî vesiat rahmetuhu külle şeyin. O rahmeti her şeyi kuşatandır. Ve amme fazluhu, onun fazlı geniştir. Cemi'al enami, ve bütün kainatı, canlıları, insanları, bütün hepsini e, fazlı onun bütün hepsinin üzerindedir. Allah'ın fazlı, onun fazlı bütün bunların üzerindedir. Bunları kapsamıştır. Bima en'ame ala ibadihi minel halqi. Evet. Bima en'ame ala ibadihi minel halqi. E, yarattıkları, yarat, e, yaratma nimetinde kullarına e,